Arkadaşlar merhaba arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün orman mafyasıyım arkadaşlar. Bugün Eslem'i kaçırmaya gidiyoruz. Sessiz olun arkadaşlar. O orada konuşacak. Hadi gidelim arkadaşlar. O şu anda bilmiyor. Sesim de kısıldı.
Hı, tamam. Müşteriler de şöyle duruyor. Ben yeri süpüreyim azıcık bir şey. Şunu şöyle isterseniz size vereyim. Tamam. Ay bu araba ne ya? Neyse. Hmm. Aa, bunlar da çok tozlanmış. Neyse bunu... Ee, beyefendi onları açıp alabiliyorsunuz.
Şşt, baskın baskın. Baskın yapın.
Olamaz, sakin olun, sakin. Aa, sen kimsin be?
Çabuk gel. Çabuk gel benimle.
Tamam. Tamam geliyorum.
Gel kucağıma. Dur. Kucağıma gel.
Tamam hemen. Nereye götürüyorsun beni? Senden korkuyorum.
Bin arabaya. Bin.
Sen kimsin be?
Ben orman mafyasıyım. Bin arabaya.
Tamam. Sıkmayın şu tabancayı. Beni kaçırıyorlar, yardım edin.
Onlar yardım edemeyecekler.
Sen kimsin be? Senin o burnunu da ağzının yerini iyileştiririm çocuk.
Sen ne diyorsun be? Bana bak, seni öldüreceğim.
Hayır ben buraya...
Merak etme.
Bak seni şu sopayla öldürürüm ha çocuğum.
Bak bende bıçak var ha.
Anne. Tamam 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 indim.
Gel buraya.
İndim indim tamam tamam indim indim.
Gel. Bak bıçağı gördün değil mi? Gel lan buraya.
Tamam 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 tamam. Sen kimsin be? Git.
Gel bak, sen bıçak duramam bak, silahlı.
Ee, tamam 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 tamam.
Bak bunu gördün bak.
Tamam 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 hadi.
A K M.
Sen kimsin ya?
Şşş.
Bana hakaret mi ediyorsun? Al seni şöyle bir parçayla gebertirim ya buraya.
Şimdi bana bak, dur dur.
Aa, düşüyorum.
Dur buraya, bana bak.
Aa. Ne oldu?
Geç buraya şimdi. Oturacaksın.
Niye?
Dur, sandalye koyacağım.
Koyma. Yeter ki koyma. Sen kimsin lan? Seni Vay, döverim ha. Döverim seni. Aa, şuraya gel, seni tek parçayla geberteyim. Sen kimsin hırsız hırsız?
Arkadaşlar bu neredeydi arkadaşlar?
Hırs! Döverim seni bak.
Gel lan, gel geç buraya, otur. Otur çabuk.
Ee, ellerimi kilitleme.
Otur.
Ellerimi kilitleme bak sakın.
Otur çabuk.
Tamam.
Gel. Aferin.
Sen kimsin lan? Ben marketçiyken niye beni buraya getirdi? Son işim kalmıştı.
Şimdi ya benimle hırsızlık yapacaksın ya da öleceksin.
Hmm.
Ana baskın var.
Olamaz, olamaz. Yardım edin müşteriler, müşteri.
Çabuk gel kucağıma. Çabuk gel.
Gelmeyeceğim, git buradan.
Çabuk gel kucağıma gel.
Sen niye beni omzuna alıyorsun?
Gel.
Mafya git buradan. Git.
Gel buraya, bıçaklayacağım seni.
<laughs> Hayır, ay tamam tamam. Benim benim. Orman mafyası. Bu nasıl bir şey Allah'ım?
Gel buraya çabuk.
Bindim arabaya abi. Abi. Abi bildim abi.
Seni kaçıracağım.
Abi bildim abi.
Gel sen de bin. Bin.
Aa, aa, beni kaçırıyor.
Bin.
<laughs> Sen kimsin ya beni?
Sizin hepinizi uzaklara götüreceğim. Orada öldüreceğim sizi.
Götüremezsin ki. Yardım edin, yardım edin şu sopayla şu çocuğu dövemiyorum. Bana yardım edin de döveyim şu çocuğu. İndir lan bizi.
Arkadaşlar sakın tıkla abone olmayın.
<laughs> Arkadaşlar inanmayın.
Hayır arkadaşlar abone olmayın ne olur.
Arkadaşlar inanmayın, inanmayın.
Arkadaşlar hayır.
<laughs> Arkadaşlar eğer bir saniyede abone olup like atarsanız beni bu arabadan kurtarabilirsiniz.
Arkadaşlar yapmayın. Arkadaşlar
Ya!
hayır. Hayır.
Aa, ben gidiyorum buradan.
Hayır. Aa arkadaşlar neden abone oldunuz?
Ah ah düştüm.
Arkadaşlar. Ha ha.
Ah. Hmm.
Sen buraya gel, sen çöpe gireceksin. Gel buraya.
Ay, yardım edin, yardım edin.
Geç.
Bu ben hemen markete gidip gelmeyeceğim.
Gel buraya çabuk. Gel buraya.
Gelmeyeceğim. Aa, gelmeyeceğim ben. Ah. Düştüm. Sen mi koydun?
Evet ben koydum o tuzağa.
Ay kalkacağım. Ay. Yardım edin, yardım edin, yardım edin. Kaçırıyorlar, hırsızlar, mafya var. Yardım edin, yardım edin, yardım edin. Hayır, hayır.
Arkadaşlar o nerede? Ben buraya bir yere saklanayım da. Orada kaçıyor.
Olamaz, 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 olamaz.
Bu mu bakayım?
Hemen şurada hareket olmam gerekiyor.
Olamaz orada. Gördüm onu. O mu? Hayır abi heykelmiş. Of. Arkadaşlar bunlar neredeler? Hani acaba vursam mı? Hadi bir vurayım bakayım. Bence bıçaklayayım. Aa!
Ah.
Aa arkadaşlar bakın buymuş. Öldürün bunu.
Yardım edin. Ay, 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 yardım edin.
Bana bak.
Ha.
Ya benimle hırsızlık yapacaksın ya da öleceksin. İmdat, polisler gelmesin. İmdat.
Sen bekle, sen bekle. Ben hemen, ben hemen tuvaletimi yapıp geliyorum.
Polisler geliyor.
<laughs> Yardım edin, mafya var.
Polisler geliyor. Arkadaşlar geldi uzakta. İnşallah ki polis polis çağır.
Arkadaşlar çok fena korkuyorum. İnşallah ki polise söylemez arkadaşlar. Çok korkuyorum. Arkadaşlar siz de abone olun ve like atın. <clears throat> Arkadaşlar şu arabaya bakın. Kanka ne haber? Arkadaşlar bu ne ya? Arkadaşlar işte ben hem beş yıldız oldum. Arkadaşlar ben beş yıldız oldum. Ne oluyor bana? Arkadaşlar ne oluyor? Ben, ben kimi arıyorum? İmdat, polisler geliyor. Hemen arabamın yanına gitmem lazım. Oh, sonunda polislerden kurtuldum. Aa, burada bir tane de polis var.
Gel buraya, sen misin hırsız?
İmdat.
Gel buraya. Gel buraya, seni yakalayacağım.
Arkadaşlar geliyor.
Sen kıza kötülük yaptın, gel buraya. Seni gel buraya.
İmdat. Arkadaşlar öbür polis bindi arabama.
Gel buraya. Gel buraya, seni döveceğim. Gel buraya. Hapse atacağım, gel. Gel buraya. Sana gel dedim, ben yakışıklı güvenliyim.
İyi de burada bir tane de polis var. Benim acilen şuraya girmem lazım. Burası mı? Neresi arkadaşlar?
Oh, elimden kaybettim. Nerede bu ya?
Burada arkadaşlar. Kesin her burası.
Şu bir çiftliğe bakayım. Belki orada hırsız.
Arkadaşlar neresiydi ya? Unuttum. Arkadaşlar çabuk çabuk binin binin binin.
Heh, gel buraya. Seni yakalayacağım. Gel buraya.
La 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 la. Ananı.
Gel buraya, seni vuracağım arabanın içinden. Gel buraya. Gel buraya dedim. Gel buraya. Gel buraya. Bir an önce buraya gelirsin, yoksa gidersin.
Arkadaşlar onları bıçaklamam lazım. İlk önce bu arkadakini.
Buraya gel diyorum.
Arkadaşlar
Buraya gel. Buraya gel.
Arkadaşlar çok yakın. Sesi de geliyor.
Gel buraya. Gel buraya.
İmdat arkadaşlar. İmdat. Tuzak kurmuşlar. Aa,
Ha ha ha. Aferin polisler, gidin onu yakalayın çabuk. Gel buraya.
Aa, arkadaşlar tuzak kurmuşlar.
Neredesin?
Sizi sizi. Ah.
Gel buraya. Şu an sana çok sinirliyim.
Ah.
Gel buraya.
Tamam geliyorum. Ah.
Gelin buraya dedim size.
Kelepçeleyeceğim sizi. Gelin.
Buraya.
Gel dedim. Dur bir. Dur bir. Dur lan. Tamam. Yürü. Yürü.
Of arkadaşlar ne olur abone olun ve bu hapisten kaçayım.
Yürü. Yürü. Sen kimsin de kıza
Pisliklik yapıyorsun, gel buraya. Orası değil, gel
buraya.
Ben burada durmak istiyorum.
Olmaz. Burada kaçış yolu var.
Yes.
Ben sana olmadım.
Geç şuraya. Geç şuraya dedim sana.
Burası daha iyi.
Gel buraya.
Burası daha da iyi ya.
Dur, konuşturacağız seni.
Gel dedim.
Uf.
Geç.
Tamam.
Şimdi hemen mi?
Ben oraya geçebilir miyim?
Şimdi çağırıyorum burada konuşacak
kişiyi. Gel buraya şimdi. Bekle.
Arkadaşlar abone olun ne olur. Oraya girmem lazım. Kaçacağım. Kaçış yerine girmem lazım arkadaşlar. Ya şuraya gireceğim ya da şu arkaya gireceğim. Ne olur abone olun ve like.
Sus dedim sana.
Arkadaşlar nereden duyuyor ya sesimi? Herhalde bize yakınmış.
Ben geldim. Evet, buyurun. Neyiniz var şikayet olarak? <clears throat>
Şey ben hem hapisten kaçmıştım, hırsızlık yapmıştım. Orman mafyasıyım ben.
Ne? Seni öldürmek için bir şansın olmayacak ama.
Aa vurmayın. Hapise koyun beni.
Sana vurmadım, sana vurmadım.
Hapise koyun beni ne olur. Ben hapise gitmek istiyorum.
Otur önüme. Önüme otur. Şimdi hapisten kaçtın değil mi?
Evet.
Tamam. Suçluluk yaptın değil mi?
Evet.
Mafyasın değil mi?
Evet, ben de orman mafyasıyım. Bakın.
Ormanda ne işin var çocuğum?
Bakın burada ne var?
Ne varmış?
Bıçak.
Ver onu bana dedim.
Buyurun.
Ver. Adam ol oğlum. Tamam. Diğerleri çıkart çıkart.
Sadece telefon var o kadar.
Ver onu. Bakacağım.
Sadece telefon var.
Ver dedim sana.
Tamam buyurun veriyorum.
Ben senden silah istemedim. Var şunu seni bir döverim. Başka.
Telefon var o kadar.
Onu da ver dedim sana.
Tamam bu kadar.
Ver.
Bitti.
Ver telefonu.
Verdim.
Tamam.
Verdim.
Tamam.
Ne olur beni hapse götürün.
Bakayım bir şeyler de yapmışsın sen. Hmm, tamam. Gelin şurada fotoğrafınızı çekeceğiz.
Of.
Geçin şuraya. Geç. Şimdi burada çekeceğiz. Bekleyin. Bekleyin. Şöyle geçeyim. Alayım şunu. Ay. Bekle orada sana dedim.
Arkadaşlar dikkatli.
Onu öldürmeye çalışacağım.
Tamam. Şimdi çekiyoruz. Sıkı dur gözünü. Sakın kapa. Geç şuraya, tamam. Şimdi düzgün dur. Yan dur.
Durdum.
Yan dur, tamam. Şimdi çekeceğiz. Sakın gözünü kapatayım deme, yoksa seni şunla öldürürüm.
Tamam. Uf. Arkadaşlar dikkat olun.
Tamam, çekiyorum. Önünü dön. Tamam, çekiyorum. Çık. Tamam, şimdi arkanı dön.
Ah!
Akıllı dur.
Ah!
Akıllı dur. Ben bir şey yapmadım.
Hadi ya, ben artık hapise gidiyorum.
Çık çık. Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi burada bir tane her şey var şu an. Akıllı dur burada.
Tamam ya.
Tamam, şimdi ben diğerini çağırayım hemen. Patronu çağıracağım.
Arkadaşlar bakın ne oldu. Bunu deneyin özellikle.
Patron, burada bir tane hırsız var. Onunla konuşur musunuz?
Tamam, hemen konuşurum.
Açılsın hadi şöyle. Açıl. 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 Hı. Oh. Arkadaşlar açıldı. Hey, arkadaşlar kapıyı kim açtı? Bismillah. Hadi arkadaşlar buradan kaçalım. Aa, arkadaşlar bakın burada lamba varmış. Lambayı alalım. Girelim içeri arkadaşlar, dikkat olun. Arkadaşlar ne oldu? Giremiyoruz. Arkadaşlar giremiyoruz. Polisler gelecek. Hı, girdik.
Tamam. Tamam. Çok da yakışıklıyım. Hı? Bu ne? Burada kimse yok. Sen beni mi kandırıyorsun?
Hayır patronum, niye kandırayım? Gördüğünüz gibi.
Sen gel buraya. Burada birisi mi var diyor. Neyse. Hemen ben polislere söylüyorum. Söylüyorum ben polislere. Akıllı dursun herkes. Yüz. Tamam, şimdi bütün herkese söylüyorsunuz. Gidiyorlar, bu hırsızı yakalıyorlar da bir saniye. Gel buraya. Gel buraya. Seni öldüreceğim. Gel buraya.
Hapisten, hapisten kaçmak neymiş sen şimdi göreceksin.
Arkadaşlar.
Şimdi
Arkadaşlar şimdi çeviri yapıyoruz. Hadi gelin. Toplanın burada.
tamam. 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 Tamam.
Çabuk hadi.
Tamam, şimdi çeviri yapıyoruz burada.
Arkadaşlar
Sen gel buraya. İlk önce seni kontrol edeceğiz. Gel buraya.
dikkatli olun, kaçmaya çalışacağım.
Gel buraya. Gel buraya dedim sana. Gel buraya.
Uh-oh.
Dur. Dur, seni kontrol edeceğim. Dur. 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 Sana dur dedim. Hmm. Kartını ver.
Buyurun.
Ver dedim.
Bir dakika, cüzdanımdan çıkartıyorum.
<coughs> Hmm. Ver.
Buyurun.
Ver bakayım.
Bir dakika.
Tamam. Hmm. Hmm, şöyle. Şöyle.
Arkadaşlar dikkatli olun.
Tamam. Tamam, güzel. Şimdi başkalarına ver. Emniyetin var mı?
Ehliyetim yok.
O zaman niye sürüyorsun bu arabayı? Sana şimdi hapis cezası on beş gün.
Kilitleyin o zaman beni.
Tamam. Gel buraya dedim sana. Gel buraya.
Şimdi hemen kilitliyorum. Ve kilitliyorum. Ne?
Hı? Tamam. Yürü. Yürü.
Arkadaşlar bari.
Yürü.
Arabamı bari kenara çekeyim.
Almaz. Bunu kıracağız biz. Geç. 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 Geç.
Şuraya şeydi yap. Gel buraya.
Gel dedim sana. Geç şuraya.
Resim çekmeyelim. Arkadaşlar.
Çekmeyeceğiz. Gel buraya dedim.
Şu silahı aldım.
Gel buraya.
Gel buraya.
Gel lan.
Şöyle koy şuraya ismini. Koy şuraya. Tamam. Şimdi biz buraya buraya hırsız yazacağız şimdi.
Mafya.
Tamam. Mafyada yazdık.
Geç. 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 Gel buraya. Gel buraya. Geç.
Arkadaşlar izleyin.
Geç. Geç. Geç şuraya. Geç dedim. Geç. Ah. Ah.
Arkadaşlar bomba patlıyor, kaçalım. Arkadaşlar çabuk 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 kaçalım.
Arkadaşlar bari hemen gideyim. Para da bizde arkadaşlar. Şöhret de bizde. Vallahi arkadaşlar gidelim bir evleri soyalım. Hadi arkadaşlar gelin evleri soyalım. İnşallah gibiden bile polis gelmez ya. Çok korkuyorum. Arkadaşlar kesinlikle böyle şey yapmayın gerçek hayatta. Çok kötü. Hemen bir tane ev soyalım arkadaşlar. Bir tane evi soyalım.
Öf ya, çok sıkıldım ben acaba şey hırsızlar.
Arkadaşlar.
<gasps> Olamaz. Patron. Patron seni oradan çıkartacağım. Anahtarlar bende değil. Hmm, Hemen gitmem gerekiyor.
Arkadaşlar dikkatli olun. Dikkatli.
Aa, yardım edin.
Arkadaşlar dikkatli olalım. Çabuk çabuk çabuk.
Neyse ben şu evleri kontrol etmem gerekiyor. Hemen şu nerede, şu polis arabası nerede? Buradaymış. Tamam şimdi.
Çabuk çabuk arkadaşlar kaçın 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 kaçın. Çabuk şuradan atlayalım.
Tamam, bir tane hırsız yakaladım.
Şuradan atlayalım arkadaşlar çabuk.
Geliyorum hırsızlar, gelin buraya. Tamam şimdi şuradan şu evleri kontrol zamanı.
Çabuk şu kaldı. Arkadaşlar basın.
Tamam, bu da bitti.
Sıra bu evde arkadaşlar.
Diğer ev taraflarına bakalım. Acaba patron orada mı ya?
Arkadaşlar evin kapısı açık, dikkatli olun.
Patron ortalıkta yok. Acaba nerede? Ah! Önüne baksana ya, biz burada polisiz değil mi? Yol vereceksin.
Arkadaşlar bütün bankaları soyduk, yes.
Hii, olamaz. Gel buraya.
Arkadaşlar o ses neydi? Arkadaşlar polisler burada, benim ne yapmam lazım? Hemen hemen aşağı inelim arkadaşlar. Aşağı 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 doğru gidelim. Çabuk çabuk çabuk.
Gel buraya. Kontrol zamanı.
Hey.
Üst kata bakalım.
Arkadaşlar üst kata geliyorlar. Benim buradan hemen atlamam lazım. Hoppa.
Birisi mi atladı? Ses duydum ben.
Arkadaşlar geliyor arkadaşlar.
Nerede bu hırsız? Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Ah, düştüm. Olamaz. Kır, hırsızı elimden kaçıracağım.
Sen ancak arabaya binersin.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Arkadaşlar o sırada.
Gel, ah.
Arkadaşlar acilen bir tane eve gitmeliyim. Çabuk.
Gel buraya dedim sana.
Ah! Arkadaşlar sessiz olun. Burada saklan. Sessiz olun. Sessiz olun. Geliyor geliyor.
Arkadaşlar. Siz yapmayın. Aa, arkadaşlar. Bakın orada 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 geç. Çıkın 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 çabuk çabuk.
Nerede bu? Nerede bu? Neredesin sen ya?
Arkadaşlar hemen bankayı soyalım.
Bankadan sesler geliyor. Buldum seni, gel buraya. Hapse gireceksin.
Arkadaşlar basın basın basın. Arkadaşlar yardım edin.
Gel buraya.
O arkadaşlar sonunda arabamda değil. Yes. Arabamda değil arkadaşlar.
Sen öyle san. Sen öyle san.
Yes.
Sen öyle san cano.
Evet arkadaşlar. Şöyle gizli evime gideyim de.
<laughs>
Allah'tan ki polisler gizli evimi görmedi. Görseydiler var beni öldürürler.
Sen kimsin? Hey bana bak.
İmdat. Arkadaşlar bu ses ne?
Bana bak dedim, arkana bak.
Neredesin?
Garajın arkasına bak.
Oo arkadaşlar. Ne olur hemen evime gidelim. Çabuk.
Bana bak dedim sana. Ben de senin mafyandayım. Gel bak. Polis elbise olduğuma bakma. Gel buraya mafya. Ben de mafyayım. Gel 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 gel, sarılak mı? Seni çok özlemişim mafya arkadaşım. Gel sarılak. Gel gel.
Aa arkadaşlar aa, çabuk çabuk aa. Arkadaşlar çabuk kaçın.
Geber.
Arkadaşlar çabuk.
Geber dedim sana.
Yes arkadaşlar arabamda değil yine. Aa arkadaşlar.
Sen öyle san.
Yanımda.
Geber artık, geber. Şu arabanın tekerleğine sıkayım.
Oo. Aa tekerleğimi sıktı, kaza yapacağım.
Tamam. Tamam.
Hayır.
Şuna da sıkayım.
Hayır.
<laughs> Sen kim?
Hayır arkadaşlar kayıyorum.
Sen kimsin de benim?
Arkadaşlar kayıyorum. Hayır. Tekerleğimi patladılar. Pış.
Tamam. İn bakalım şuradan. Uçma havayda. Ah. Beni niye eziyorsun ya?
Ah.
Sen görürsün. Ben hemen geliyorum.
Arkadaşlar. Acilen kaçmalıyız. Araba hep zıplayıp zıplayıp duruyor. Ne oluyor arkadaşlar? Yardım eden ne olur? Hayır. Pış. Bakın arkadaşlar kaza yaptım. Bakın.
<laughs> Acaba şu polisler hırsızı buldu mu ya? Kaç gündür, kaç gündür korkuyorum ya.
Arkadaşlar hadi gelin gelin. Hadi gelin.
Çok korkuyorum.
Gelin arkadaşlar.
<laughs> Çok korkuyorum.
Şunu bir korkutalım.
Kimsem de yok. Markette çalışıyorum tek başıma. <laughs> Neyse bir marketime gideyim.
Aa, yine şeyler mi gelmiş benim yerime?
Pişt kız.
Şuna bak. Aa, ye. Eh? Eh? Ne oldu? Ne oldu?
Arkadaşlar çabuk çabuk saklan.
Neyse ben de bir kardeşime diyeyim ki dışarı çık diyeyim.
Ben bir hırsızdım.
<gasps>
Evet arkadaşlar, merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bu benim günlük hırsız oğlum arkadaşlar.
<laughs>
Bu bir kardeşimi trolledim.
Ya sen yemin hatırlıyorsun haberim yokken ya. O kadar korkmuştum. Bir gün ben de seni trolleyeceğim.
Arkadaşlar.
Ha.
Arkadaşlar eğer ki kardeşimin kanalına yüz like gelirse kaç like gelsin?
Hmm. Düşüneyim.
Arkadaşlar bin like gelirse kardeşime troll yapacağım.
Ne dedin ne dedin?
Arkadaşlar susun. Hiçbir şey demedim ya. Kanala abone olmayı unutmayın dedim.
Ha, adam ol bak seni var ya döverim ha.
Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar kanala abone abone olup like atmayı, yorumları yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Yapma şunu ya. <laughs> Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.
Sizi seviyoruz. Bay bay.